Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Ağustos 2021 Salı. Dünyada çok kirli bir düzen var. Zaten bunu hemen hemen herkes hissediyor ama tıpkı büyük bir filin farklı taraflarını el yordamıyla bulup tamamını görememek gibi bu düzeni de tam olarak kafasında oturtamıyor insanlar. Bu fili, yani bu kirli düzeni görebilmek için farklı açılardan tekrar tekrar bakmak lazım. Hemen konuya gireceğim. Bu büyük filin bir kolu da eğlence sektörü. Hatta bu eğlence sektörüyle çocuklarımızı ve gençlerimizi yavaş yavaş şeytanilerin istediği tarzda davranan, karakter oluşturan kişiler haline getirmek için de kullanılıyor. Bunun için seçtikleri ve ünlendirdikleri yetenekli kişileri kullanıyorlar ama bunlardan bazıları ise zaman zaman isyan ettiklerinde bunu eserlerine döküyorlar fakat ya ceza alıyorlar ya da sonları daha kötü oluyor. Rihanna Diamonds klibinde lirik hariç anlattı, anlatmaya çalıştı. Eminem açık açık sözlerini de ortaya koyarak anlattı. Michael Jackson anlatmaya çalıştı ama hepsini medya gücüyle alaşağı etmek için uğraştılar. Bazıları geri çekilmek zorunda kaldı. Rihanna'nın Diamonds klibindeki sözlerle klibin anlattıklarının ne kadar ters orantılı olduğunu görebiliyor musunuz? Birlikte parlayan elmaslarız sözlerine aykırı, sıkıntılı, üzüntülü bir müzik ve klip. Yanan bir gül, peşinden gelen ve kaçmaya çalıştığı bir arabanın önünde Rihanna, etrafında ateşte yanan ve zombi gibi bunun farkında olmayan insanlar, gerçekleri görmeye başladığında adeta deprem tersine oluyormuş ve etraftaki her şey yıkılıyor. Adeta zorla Rihanna'nın elini tutmaya çalışan şeytanilerden kopmaya çalışan ve tamamıyla koptuğu zaman ateşten soğuk suların içine uzanan, yani ateşten geçip soğuk suların içine uzanan ve orada huzur bulan bir Rihanna. Şarkı sözleriyle klipte anlatılanların ne kadar farklı olduğunu fark edebildiniz mi? Bir kez daha bu gözle klipte anlatılanları seyretmenizi rica ediyorum. Lütfen seyredin. Adeta çığlık atarak bir şeylerin habercisi olmaya çalışan, bu haberleri kamuoyuna vermek istemiş ama insanların simgeleri okumak, arka plana bakmak gibi bir niyetleri olmadığı için bunları göremediğini fark etmiş bir Rihanna.
Evet, insanlar sadece maalesef kendilerine söylenenleri, anlatılanları olduğu gibi kabul ediyorlar. Sanki yaygın medyadan anlatılan her şey bir otoritenin söylediği doğru sözlermiş gibi. Genelde arka plana bakmak pek fazla işimize gelmiyor ne yazık ki. Rihanna itiraz etti ve belki onlardan ayrılmak istedi. Ama bunu söyleyince de ne yaptılar? Dayak attılar. Evet, Rihanna dayak yedi. Birkaç defa dayak yedi ve bunu da sevgilisinin yaptığını söylediler. Nedense hep sevgilisine geri döndü sözde. Ki hani o kültürde yaşayan kadınların normalde yapmadığı bir şey. Bunlar çok ciddi soru işaretleri. Çünkü Rihanna'nın sık sık birlikte çalıştığı Eminem'den aslında çok daha açık mesajlar geldi. Biliyorsunuz Eminem daha açık ve daha net her şeyi anlattı. Monster klibinde özellikle. Bunu tekrar tekrar seyredin. Hatta Rihanna gibi sadece simgelerle bir şeyler anlatmaya çalışmadı Eminem. Sözleriyle de, ifadeleriyle de her şeyi neredeyse açık açık anlatmaya çalıştı. Onun anlattıkları çok açık Illuminati'ye gönderme yapıyordu ve bu yüzden halk onun sesini daha çok duydu. Ancak küçük bir azınlık kurumlara sahip olmaya başladığında sayısı daha çok olan iyi niyetli sade vatandaşlar bu çağrıyı duysa bile etkisi olmayabiliyor. Ama tabii ki de tamamen çaresiz miyiz? Elbette ki hayır. Klibin sonuna doğru çare nedir, neler yapmamız gerekiyor o konulardan da bahsedeceğim elbette ki. Yine Michael Jackson da benzer bir şekilde rest çekti bu örgüte ve sonunda onun içinde sübyancı dediler. Oysa Pizzagate skandalını hatırlayalım. Gerçek sübyancının bu örgüt ve bu örgüt için çalışan ve hatta devletlerin içerisinde siyasi ya da bürokrat olarak çalışan kimseler olduğunu, hatta çok çok önemli mevkilerde bulunan kişilerden olduklarını maalesef zamanla gördük. Bir karanlık örgüt tüm kurumları kaplamaya başladığında biz Allah'a inanan insanoğlunun var olma savaşında daha azimli olması gerekiyor. Öncelikle buna itiraz eden halk kitleleri devletlerine baskı yapınca bu örgütlerin kökü kazınabilir. Dahası bunlara karşı örgütlenmek de gerekiyor aslında. Yani bu örgütlere karşı esasen karşı durması gereken insanların kurduğu ve kendilerini esasen her türlü kötülükten korumak için kurdukları devletlerdir. Ama bunlara karşı gerekirse açık sivil toplum örgütleri de kurulmalıdır.
Bu örgütleri en çok güçlü yapan, kendi adamlarını devletin içine gizlice yerleştirmeleri, hatta zamanda tüm halk kitlesinin değerleri üzerine kurulu devletleri ele geçirerek en güçlü ve meşru devlet örgütlerini kendi emelleri için kullanmalarıdır. Yani bu kötü örgütlerin şu anda maalesef bunu yaptıklarını da görebiliyoruz. Artık uluslararası kuruluşları da ele geçirip aynı sebeple kullanabilmekteler. Son salgın bağlamında Dünya Sağlık Örgütü sözde ülkeleri kalkındırmak mı yoksa bazı siyasi konuları dayatmak için mi ekonomiyi kullanıyor diye soru sorduran IMF veya Dünya Bankası gibi kuruluşlar ve hatta sadece 5 ülkenin veto hakkının olduğu Birleşmiş Milletler artık sorgulanmalıdır. Halen tüm halk kitlesini ele geçiremedikleri için örgütlenmelerini ve amaçlarına giden yolda uğraşlarını gizli saklı yapmaktadırlar. İnsanları tek tek ele geçirmekte ve korkutarak istediklerini yaptırmakta olduklarından bunlara karşı genel bir bilinç oluşturmak ve böyle bir baskıya maruz kalanlara karşı yine meşru olan devlet organlarıyla direnç göstermek zorundayız. Belirttiğim gibi burada biraz önce anlattığım gibi Pizzagate skandalında esasen gerçekten devletin başına getirilen çok çok güçlü insanların nasıl bir pedofili sapkınlığı içerisinde olduğunu, hatta örgütün belki de bu sapkınlığa insanları özellikle iterek daha sonra belki de kullanmak için, onlara karşı kullanmak ve her istediklerini yaptırabilmek adına tıpkı eğlence sektöründe ünlendirdikleri kişilerde olduğu gibi yine devlette de önemli yerlere, dünyanın tüm devletlerinde, hatta uluslararası kuruluşlarda, Dünya Sağlık Örgütü, işte dediğim gibi salgında pek çok soru işaretlerine sahip olan bu örgüt. Aynı şekilde ekonomide çoğu zaman ülkeleri cendereye sokan IMF, Dünya Bankası gibi örgütler gerçekten bu ülkeleri ekonomik açıdan kurtarmak için mi yoksa her istedikleri siyasi olguyu gerçekleştirebilmek adına bu yönde, yani yumuşak tarz izleyerek, sert değil de yumuşak tarz izleyerek bunu gerçekleştirmek adına mı kuruldu? Bunları da çok ciddi bir şekilde esasen sorgulamamız Ve körü körüne yaygın medyada duyduğumuz her şeye inanmadan arka planlarına da bakmamız gerekiyor. Biz böyle yaptıkça, bilinçlendikçe emin olun bizler aslında çok daha güçlüyüz ve daha da güçlü kalacağız. Bu konuları tek tek, mesela Pizzagate olayını ya da ünlüleri de daha çok tek tek ele alarak daha ayrıntılı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Bunlar zaten internette araştırdığınızda ayrıntılı bir şekilde yine görüp bulabileceğiniz şeyler. Ben araştırabilmeniz adına da şöyle bir aslında bir bu videoyla çentik atmış oldum. Gerisini aslında sizin de araştırma yaparak getirmeniz mümkün. İnşallah güzel günler göreceğiz. Yeter ki vazgeçmeyelim. Umutsuzluğa kapılmayalım. Aksi gibi görünse de biz her zaman çok çok daha güçlüyüz. Çünkü biz Allah'la beraberiz. Evet sevgili kardeşlerim, bunların daha çok bilgilendirilebilmesi için, insanların yayılması için sizden ricam bu bilgilerin paylaşımını yapmanız. Yani videoyu paylaşmanız ve abone olmadıysanız da abone olup destek verirseniz memnun olurum. İyi günler diliyorum. Yarın saat 10'da tekrar görüşelim.